Birkaç dakikalığınızı çalmak istiyorum, izin verirseniz. Öncelikle bugün Habere Güven'i yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Habere Güven kendi küllerinden doğan bir yayın organı. Aynı zamanda bir gazete. Bazen kapı kapı dolaşıyorum. Matbu gazete kağıdını bırakıyorum. on altı sayfalık. Aa diyorlar. Siz basılı olarak da mı çıkıyorsunuz diyorlar. Biz aynı zamanda Basın İlan Kurumu'nun da bir üyesi olarak gazetemizi de çıkartıyoruz. Ama yirmi dört saat sizin sesiniz, soluğunuz olarak dijital dünyada aslında tüm dünyaya sizleri yansıtıyoruz. Habere Güven, barışın sesi, kardeşliğin sesi, dostluğun sesi, en fazla da emekçinin sesi. Ötekileştirilen tüm kimliklerin yanında, yok sayılan tüm insanlık nüvelerinin bir biçimde kendi sitesine taşıyan bir araç. O yalnızca bir araç. O yalnızca sizi başka diyarlara taşımakla yükümlü olan bir misyon, geçici bir misyona sahip. O anlamda bugün Habere Güven kimliği yalnızca bir kişi veya yazın yayın kuruluyla değil. Burada Hülya Özcan, Macide Boymul, Ahmet Sarı, Emin İncesoy, Gülay Morgül, Mürvet Tanrıverdi, Oya Tekin, Bülent Maraklı, Ahmet Remzi, Remzi Ümit Atay ve birçok arkadaşımız, birçok arkadaşımız Habere Güven'in bir dişlisi durumunda. Onun yürüyen kolu, onun geniş kesimlere sesini duyurmaya çalışan bir araç. O anlamda bugün bu kimlikle sizleri buluşturduğumuz için hepinizde onur duyuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Habere Güven var.
Aramızda birçok kurum temsilcisi var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Deva Partisi'ne, Halkların Demokratik Partisi'nden Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi'ne, Emek Partisi'nden Toplumsal Özgürlük Partisi'ne, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'ndan Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na, Birleşik Kamu İş'ten Eğitim İş'e ve birçok arkadaşımız burada. Birçok dostumuz burada. O anlamda Adana Tabip Odası'ndan Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odalar Birliği'ne hepsi burada. Çünkü biz Adana'nın her kesiminin sesi olmaya çalışıyoruz. Tabii ki belediyelerden Adana Büyükşehir Belediyesi, Çukurova Belediyesi, Seyhan Belediyesi, Yüreğir Belediyesi, Sarıçam Belediyesi, Hatay Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi, Yenişehir Belediyesi Habere Güven'de ete kemiğe bürünmüş durumda. Onların da yansımasıyız. Global iş adamlarından Alevi platformunun tüm bileşenlerine, onları tek tek sayabiliriz. Kamu emekçi sendikalarını tek tek sayabiliriz. Ama dostlar, aramızda doğal olarak olan olmayan milletvekillerimiz var. Aramızda olan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Müzeyyen Şevkin, olmayıp mesaj gönderenler Burhanettin Bulut, Ayhan Barut ve Orhan Sümer. Onlara da teşekkür ediyoruz. Yine aramızda olmayan, her daim bizimle dayanışma içerisinde olan Halkların Demokratik Partisi Adana Milletvekilleri Tülay Hatimoğulları ve Kemal Peköz ve hepsini selamlıyoruz. Bu anlamda dostlarım, biz bir süreci hep birlikte göğüsleyen, işin açıkçası hep her zaman yan yana durmamız gereken unsurlarız. Habere Güven sizin içerinizde bir araç. O araca sahip çıktığınız oranda geniş kesimlere sizlerin yansıması daha fazla olacak. O anlamda hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Habere Güven tabii ilk kurulduğu günden ilk ilk sevgili Güven hocamız Habere Güven'i ilk kurma fikrinden bu yana birlikte görüyoruz, gözlüyoruz. Her yerde Habere Güven gerçekten. Dostluğun sesi dediniz.
Kardeşliğin sesi dediniz, emeğin sesi. Ben buna bir de kadının sesi olarak Habere Güven'i hep kadınların yanında görüyoruz gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Global İş İnsanları Platformu olarak Habere Güven'e güvenmeye devam ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Olsun. Bu güzel akşamda sizlerle beraber olmak çok güzel gerçekten. Özgürlüğe, adalete, demokrasiye en çok ihtiyacımız olan bu günlerde özgür basın bizim için çok değerli ve önemli. O yüzden değerli basın emekçisi arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Bu güzel e, plaket için de tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Afiyet olsun efendim.
Dostların arasında tekrar gözükmek, onlarla yakın böyle temasta bulunmak gerçekten çok güzel. Mücadele bitmedi, daha yeni başlıyor ve devam edecek. K K'ler ta- tamamıyla çöp olana kadar maalesef emekliliğimizi bile yaşatmadı bu A K P faşizmi. En sonunda biz de dönek yaptı, döndük.
Bir iki söz söylemek isterim.
Bir kere alkışlar zayıf oldu yani. İnternette yalan yanlış yazılan doğrusunu okuyayım size. Cellat uyandı yatağında bir gece. Tanrım dedi, bu ne zor bilmece. Öldükçe çoğalıyor adamlar. Ben tükenmekteyim öldürdükçe.
Sözlerimi kapatırken bazı arkadaşlarımıza burada teşekkür plaketi sunmak istiyorum. Bunlardan biri üç yıldır bizim gece gündüz yanımızda olan öncelikle üç editör arkadaşımıza bunları sunmak istiyorum. Biri Emin İncesoy, biri Macide Boymul, biri de Hülya Özcan. Aslında bu arkadaşlarımız işin mutfağında yer alan ve her basın açıklamasına koşmaya çalışırken bu haber nasıl bu kadar hızlı yapılıyor? Nasıl bu kadar hızlı yapabiliyorsunuz diyen arkadaşlara yanıt niteliğindedir. İşin mutfağında iki kadın arkadaşımız ve bir erkek arkadaşımız var. Aslında hem Hülya hem de Macide sendikacılıktan gelen arkadaşlarımız. Emin'i zaten herhalde Adana'da tanımayan yoktur. Onu da söylemeye gerek yok. Son olarak Adana Tabip Odası kaptı. Fakat bizim tabii ki üç yıldır köşe yazarlarımızın arasında unuttuğumu sanmasın Türk Tabipler Birliği ikinci Başkanımız Ali Ökten, Ökten de burada. Kendisine de teşekkür plaketi sunacağız. Hiç yani kaçarınız göçeriniz yok. Benim az önce saydıklarım O an söylediklerim ama burada unutmadan sizlere sunacağımız teşekkürlerimiz var.
Sevgili başkanım, eee Ali İhsan adına da ben konuşuyorum. Yalnız ve sevgili odamız adına alıyorum bu broşürü. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Varsa orada Habere Güven var. Haberin olduğu her yerde Güven kardeşimi görmeyeniniz oldu mu arkadaşlar? Her yerde var. Her yerde. Bir K H K mağduru, bir emekçi, bir mücadeleci, bir sosyalist ama her şeyden önemlisi benim kardeşim. Gerçekten e, yürekten kutluyorum. Gerçekten küllerinden doğarak, büyük mücadeleler vererek bugüne gelmiş olman ve bu kadar dost biriktirmiş olman çok değerli bir şey. İyi ki varsınız, iyi ki Güven kardeşimle berabersiniz. Hepinize yürekten sevgi, saygı, selamlar sunuyorum.
Hakikati habere güven ve bu e, mücadelenin sembolleri haline gelen gerçekten özgürlüğe ve ciddi anlamda mücadeleye ihtiyacımız var. Özgür basına ihtiyacımız var. Ve özgür basını da Güven abi gibi ve onun ekibi gibi yürekli insanlar temsil edecekler. Onlara başarılar diliyorum. Hepinize afiyet olsun. İyi akşamlar.